Evet. Yıllar yıllar sonra kaç yıl demiştin ya Vahdet? 5 yıl mı?
Abi 4-5 yıl var evet.
Kimler geldi kimler?
Gene şans toplandı. Artık herkes 35-40 yaşına geldi ama.
<laughs>
Fark etmez abi.
Valla videonun başında herkes dedi ki yok elimizin ayarı yok, yok kötü oynayacağız falan. Sıkıntı yok kanka, ben de iyi oynamıyorum zaten. Of, kim o kilo lan?
Abi ilk kandırdığım
Mert ne yaptın? Bu arada yakın ha buradakiler.
Hemen önümüzdeler.
Beyler Q ile spotluyoruz. Sürekli Q spamlayın sağa sola bakın.
Semih, sen beni diyeyim de arka gel.
Bir tek onu hatırlıyorum zaten. Bir tek onu hatırlıyorum zaten.
Allah, medik. Medik. Helal be.
Medi'niz geldi. Aa, solda.
Yine ailenin medi.
At
Oğlum at ezdi lan beni.
Evet hepimizi.
Gerçekten mi?
Hepimiz mi ata öldük abi?
Hepimizi ezdi abi. Hepimiz öldük hatta abi.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bak param olsa server açarım.
Ben silah öldüm abi. Farkım var.
Atı kapatırım ya. Gerçekten diyorum bak.
Hı hı.
Oğlum tanklı spawnladım.
Biri beni kaldırdı.
Beyler.
Ben bir yandan besleniyorum, kusura bakmayın.
C'ye önemli değil, afiyet olsun. C'ye girmemiz lazım.
Hadi yürüyün abi.
C'ye mi?
Evet. Şöyle sağa sola Q atarak gidin. Orada bir tane Mert önünde. Ye onu.
Öldü öldü.
Helal be.
Allah, ben yanlışlıkla maske... Allah!
Trabzon'un T'si.
Yanlışlıkla nasıl çıkartacağım?
Trabzon'un T'si.
<laughs> Çıkartacağım diye bir de bomba attım önüme.
<laughs>
Çok eğlenceli.
O adam niye ölmedi ya? Bu arada minimap'e bakar olun. Bir gözünüz minimap'te olsun, hani adamlar şey ya. Belli oluyor ya. Atlı var. Öldü.
Öldü. Bizde support var.
Medikler ara ara böyle mevzu çıkarsa hani milletin yaralanmasını beklemeyin. Vahdet ve Semih. Atın çantayı abi önünüze. Küçük mü kullanıyorsunuz? Büyük mü?
Küçük.
Bende küçük var şu an.
Küçük daha iyi diye hatırlıyorum ben.
We have lost objective Butter.
Öteki gibi sabit durmamız gerekmiyor diye.
Yani başında bekliyor ama şey ne bileyim böyle hani tıkanan yerlerde büyük daha mantıklı oluyor. Bir anda böyle 10 kişiye birden can verebiliyorsun ya.
We have taken objective Charlie.
Mert sana ben bir mermi atayım kankam.
Bir at be hayrına be. Ya Allah razı olsun be.
Al doldur. Ben büyük çanta kullanıyorum mermide.
E'ye mi?
Başında beklemeniz lazım.
Nasıl bu?
Uzayalım mı Delta'ya? Ne diyorsunuz?
Abi Eko'ya bile uzayabiliriz ya.
Tank mı var lan?
Eko'yu alıyor bizimkiler ya. Delta'ya
Eko'yu alıyorlar ya. Bırak Delta'ya girelim biz. Delta daha yakın.
Gel gel ben şuradan. Allah tank var abi burada.
Kanka tank varsa bir spot alayım ben.
Ammo lazım.
Spotlu zaten.
Sen Assault'sun bu arada Mert. Tanka şey yapabilirsin. 3'teki bombanı atabilirsin. 3'te bombama...
Atıyorum şu an.
Ha, o 3'teki büyük bomba şey araçlara vuruyor kanka.
4'teki 4'teki.
Ya 3 mü 4 mü artık?
4'te bende.
Ammo var mı?
Burada adam var.
Ne dedin Vahdet?
Spot yok mu buna be?
Ammo lazım, ammo.
Kankacım atacağım.
Lan ben sıkıştım
Attım.
We have lost objective
buraya.
Ben de sıkıştım ya.
Apples.
Lan.
Niye girdik oğlum biz buraya? <laughs> Kim soktu lan?
Ne bileyim lan.
Tamam, aldım ammo ben.
We have taken objective Edward.
L'ye doğru gidiyoruz herhalde.
Delta'ya girelim abi, aynen aynen.
Kim yedi lan beni?
Dikkat edin.
Yere yatmış.
Neredesin?
Sniper atıyor biri.
Neredesin? Geleyim.
Yok, gelme gelme bana gelme. Ben size alırım.
Tamam.
Biz A'da
Bu arada bence oyundaki yani atmosferi en iyi olan map burası.
Oğlum arkadan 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 atıyor. Arkadan.
Medikat medikat. Kanka A da onlarda.
B'yi alıyorlar.
A'ya göstermemeye çalış. Shotgun shotgun yakın. Çok iyi Mert.
Öldü.
Beni bir iğneleyin.
Geliyorum, geliyorum.
İğnele beni.
At.
Hareketli olun, hareketli olun. Sniper'lara yem olmayalım.
Oğlum hareket edilmiyor ki.
Aldım.
Birilerine çarpıyor sürekli.
Sabit durmaktan iyidir bro. Almak üzereyiz D'yi.
Aldım.
A'yı alıyoruz.
I need help here.
We have taken objective Duff.
Dikine geliyor.
Neredesin sen? Hocan ne lan? <laughs> Allah.
Verdim verdim.
Oğlum kim öldürdü lan beni?
Geldim geldim bekle.
Kanka
We have lost objective Charlie.
Allah gelip.
o kadar yakın değil ya adam. A'ya doğru. Şu kırık binaların orada.
Aa, ön. Evet. Beni kaldıracak.
What that?
Ah.
Yakın mı size?
Ya nasıl koştu geldi.
Yerde yatıyor bana yatıyor. Değil.
Sniper mıydı?
Şeyde. Değil.
Tamam, minimap'te gördüm.
Arkadan geliyorlar.
Öldü öldü öldü.
Minimap'te gördüm.
Arkadan bir daha geliyor.
Vahdet el bombasıyla aldı.
Öldü, öldü, öldü.
Canım az ya benim çok.
Yemin ediyorum var ya. 10 tane sıkıyorsam 8'i boşa gidiyor.
Oğlum çok kalabalık ha. Çok kalabalık ha.
We are losing objective Duff.
Aa, arkanızdan da gelebilir.
Atlı. Ah be. Bu arada bu Delta'nın D'nin yan tarafıyla B arası şey.
Nerede doğsak ya? Yok.
Öldüm.
Orada çukurlar var. Bayağı orada adam var.
Beyler bizim
Nereden çıkalım? Delta gidiyor. Delta'dan çıkalım mı?
şöyle ha, çıkın hadi.
Spawn alın abi Delta'dan.
Çıkabildiğimiz kadar. Abi spawn olur olmaz.
Bak şimdi beni bir takipleyin. Takipliyorsunuz mu?
Arkandayım abi.
Kanka felaket kalabalık.
Önünüzde adam var, önünüzde adam var.
Atmıyor, atmıyor. Arkada, arkada.
Bomba geldi bir yerden.
Ben atmış olabilirim.
Sniper sıkıyor oğlum bir yer. Nereden sıkıyor bu ya?
Sağımızda, bulunduğumuz yere dikkat.
Nereden sıkıyor derken vurdu adam ya.
Evet evet.
Oha oğlum adam ta neredeymiş?
Bir cover alın.
Semih gelebilecek mi? Salayım mı?
Yok abi sal sal. Ben kalkamadım ki yerden.
Çok kalabalıkmış bura orası ya.
Çok çok çok. Gitmeyelim oraya.
Tanktan doğup C'ye doğru mu sızsak ya?
Denenebilir, denenebilir. B ile D arasında zaten şu an şey var. Meydan muharebesi var.
Sağlı C'ye de gidelim.
Bizim bu tank ne yapıyor burada ya?
Doğuda.
Uzaktan şey mi yapıyor?
Niye? Sen mi kullanıyorsun?
Yolcu tarafındayım ben ya. Belki dedim hani kill alırız.
Sağ tarafımızda adam var. Oo sağ tarafımızda kalabalık kalabalık.
İndim ya. Nereye indim lan?
Gel lan sağımız adam kaynıyor. Sağımız adam kaynıyor.
C'nin oraya mı?
Tankın sağı adam kaynıyor.
Ayak sesi.
Düştü düştü.
Eyvallah kanka. Dinamit atıyordu bu arada o. Yani vurmasan gidebilirdim ben.
Sağ tarafınız adam kaynıyor hala.
Nerede oğlum?
Ben de iniyorum. Dur geliyorum.
Arkadaşlar I need help. Arkadan arkalıyorlar. Tankın arka tarafında.
Ben cesedini görmüyorum ki.
Burada burada.
Tankın arka tarafında şeyde.
Binanın içine mi girdiler? Nerede oğlum bunlar?
Yok.
Kaldırıyorum.
Ölmüş. Ölmüş herhalde.
Çukurda çukurda. Çukurda çukurda.
Niye kalkmıyor oğlum bu?
Binaya doğru sağda.
Kaldıracağım diye ben de öldüm.
Tamam buldum.
Ya
Var mı
Varken kaldıracağım mı?
şeyde trençlerdeler.
hala?
Ben öldüm, trençlerdeler.
Var bir tane daha.
Kaç kişi?
4 falan var abi.
Ah be, tersteymiş herif ya. Tüh.
Vurdum.
İki tarafta da vardı zaten ya.
Atladım, sağa baktım, adam arkamdaymış. B'ye gidiyor ya.
Dayak mı yiyoruz? Bana mı öyle geliyor?
Biraz. Tanktan doğup C'ye gidelim.
Diğeri de var.
B çok kalabalık.
Oğlum bu arada B ile A aynı anda gidiyor.
B çok kalabalık.
Şaka mı?
We have lost objective butter.
Bezrep yiyeceğiz lan.
A'ya geliyorlar ama A'da girebilir miyim bilmiyorum.
Oğlum bu adamlar her yerde. Bu ne böyle?
Aynen abi.
We have lost objective.
Atlı var orada.
Neyin içine düştük lan?
Çok var ya.
Umutsuzluğa kapılmayalım beyler. Döner döner.
Neredesiniz lan? Ha.
Kanka ben şeyi zorluyorum ama.
Ben
Sniper çok var ya.
A'dakiler
Atlı geliyor, ben bittim.
A'da doğdum abi.
Help.
A temiz.
Alıyorum şu an A'ya ya.
Oh be. Ne taradım be atlıyı. Lan pompalı.
Aldım.
Ya burada adam pompalı
Sağdan gelin.
We have taken objective apples.
oynuyor. İkidir bana denk geliyor ya.
O atlı bizim mi lan? Medik geleceğim gibi yaptı ama gelmedi. Neyse. Ben tek kaldım, sizle oynayayım. Nedir durum? C'yi mi zorlayacaksınız?
C'ye gidiyoruz.
Arkanızda, solunuzda atlı var.
Charlie'ye gidiyoruz.
Solunuzda atlı var. Arkanızda.
Görmedim. Bakıyorum.
O arkadaş sıkıntılı biraz. Atlılar malum ölmüyor ya. Mert geliyorum, arkandayım. Hadi gelin C'ye girelim. Sniper'lara dikkat. Tank var solda. Bizi gördü galiba. Bir şeye takıldım lan. Aldım onu.
Biri daha geliyor. Oğlum nasıl 4 canım kaldı benim ya?
Sen canını doldur brom.
Duruyorum.
Bana da atsana ya. Ne sıktı lan öyle?
Tank
Attım da Q'ya basınca atmıyor muydu ya?
arkamda biri var.
Yok, o bunda değil.
Yatmış biri var.
Niye pusmadın oğlum oraya?
Geleyim mi Mert? Ne durum?
Gel. Gel.
Geliyorum.
Tank sıkıyor yani. Ne yapacağız?
Kaldırdı tamam.
Tanka...
Yok mu?
Smoke var bende,
Yok abi.
Ben girdim C'ye.
smoke.
Nereden girdim lan?
Tankı
Arkadan.
A'da tank.
smokeladım ama tek assaultumuz da öldü. <laughs>
Aynen. Tank yedi beni.
Ne yapacağız?
Gel.
At mı geliyor bir yerden?
We have lost objective Apples.
Evet.
A.
Oyundaki en sevmediğim şey ya atlılar.
A.
Yok abi buraya yani tanka bir şey yapamayız. A'ya dönelim bari, dönün. A'ya dönerken tank vurmaz inşallah.
Onu demeyeydim vurmazdım.
Atlı.
Ha
Öldü.
kaçın kaçın, bomba at, bomba at.
Ya o kadar sinir bozucu var ki yani.
Atlılar değil mi? Çok fazla canları var ya.
Evet.
Arka geldi arka. Arkadan geldi şey.
A'nın içinde bir kişi vardı. Önümde adam, önümde, trençte. Bekliyor, bekliyor.
Yaktılar beni.
Dinamit attı, yaklaşmayın. Dinamit atıyor.
C'den geliyorlar. C arkanız geliyor.
Kaçıyor, kaldırabilirsiniz. Vahdet dinamit attı. Lan. <laughs>
Şu an
Kanka nasıl öldüğümü gördün mü?
Gördüm gördüm.
Yani revive edilirken öldüm ya. Böyle bir şey yok.
Alttan olmak bir oldu.
Tepki veremedim, anladın mı? A'yı çekelim. Oğlum bizim takım ne yapıyor? Karşıda hile mi var?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Nasıl bir dengesizlik oğlum bu?
Aldık ay.
Arkadaşlar cesedimde adam var. Cesedimde.
We have taken objective Apples.
Cesedine geliyorum.
Ben ufaktan trençlerden B'ye... Allah. B'ye gidiyorum beyler.
Sebep sağ
Geliyor.
We have lost objective Duff.
İnşallah snipe yemem. Benim kafada büyük çünkü.
Gitti muhtemelen o Mert. Boş ver.
B temiz şu an.
A'yı alıyorlar, A'yı. A'yı alıyorlar Mert gel.
Lan oğlum şimdi çıktık A'dan, şaka mısın?
Lan yine mi? Ya inanılmaz ya.
Bayağı da hızlı gidiyor ha.
Kimdi onu indiren?
Ben.
Veyahut arkamızda yakın.
Ah aramızda kalmış ya.
Ah be, beni kim vurdu? Lan bir tane daha varmış orada.
We have lost objective Apples.
Evet.
Görmedim.
Lan lan lan. Önümdeymiş ya.
We have taken objective Butter.
Kör gözünü.
Assault'a mı dönsem ya? Assault'a dönüyorum ya. Bizde iki tane medik var zaten.
Sen nesin? Medik miydin?
Mediktim de döndüm şimdi Assault'a.
Ben B'den spawn olacağım.
Öteki neydi ya bu otomatik olan
Tank var.
Fedorov, Fedorov.
Fedorov muydu?
E'ye tank gidiyor.
Direnci mi kullanacaktık, optical mı?
Optical kullanırsan daha rahat edersin bence. Dürbün oluyor çünkü.
Hep çok iyi yalnız ya.
Ne?
Map çok iyi.
Map mi? Evet kanka, favorim ya. Yani bence atmosfer olarak oyundaki en iyi map bu olabilir. Benim favorim.
Mert tanka nişan almış bakıyor. <laughs>
Bak 5 şurada adam var ya.
Ne yaptı oğlum çocuk, daldı oraya. B'nin içi kaynıyor bu arada.
Senin.
Ne yapıyorsun lan? İğneyle mi öldüreceksin?
A'ya geldiler. B tarafı.
Bana bir yardım etsenize ya. Ah be ya, limpetim yoktu ya. Limpet olsa da şuraya atsaydım.
Aha. Hadi lan bir kişi C'ye sızmış lan. Al lan o C'yi.
Tek başına hayatta çekemez kanka orayı. Dur limpete geçeyim ya.
Gidelim abi biz de. Yardıma gidelim adama.
Ya ciddi misin ya? Granate'in üstüne koy. Ananın.
Atlı atlı.
Armor'ını atlıyorum. Öldü, atlı öldü.
Adam mı geçti lan oradan? Evet. Canı çok az. Canı çok az şurada. Allah kahretmesin ya. Yanıcı attı herif ya. Aa bu arada benim de yanıcıya geçmem lazım. Gidiyorum heriflerin üstüne smoke atıyorum.
Burada adam var lan.
Oh!
Kaldıracaksın mı reis?
Tepede tepede.
<laughs> Çok güzel yığıldın lan Semih.
Kaldıramadım kanka.
We have lost objective Apples.
Yanıma o kadar güzel yığıldın ki. Beyler C'yi alıyorlar. Spawn olmayın. Spawn olmayın. Go C, go C. E'ye uzayalım mı oradan? E.
Lan direkt E.
Nereden sıkıyor lan bu? A'dan sniper mı yiyoruz?
Devam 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 devam.
Durmayın abi, durmayın. Çok düz çizgi koşmayın. Arada bir zigzag.
Kayma, kayma var mı?
Kayma var ama aşırı nerflendi kanka. Kaydıktan sonra bir 5 dakika kalkmıyor karakter yerden. Yani tavsiye etmem. Abi nasıl ya?
Gel.
We have taken objective Apples.
Gidelim.
Atlı atlı.
Atlı geliyor.
Düştü düştü.
B'ye devamsınız değil mi?
B'deyiz.
Tamam geliyorum geliyorum.
Arkadan arkadan.
Bol bol spot yapın beyler. Bol bol yani boşluğa bakın, Q'ya basın yani. Görmeseniz bile adamı spotlayabilir. Ben böyle D'den gelen olursa diye burada tutuyorum. Bayrağa girmiyorum.
Ya bu gazı kim attı ya?
Aldık.
Helal. Go Delta. Şu an büyük ihtimalle zaten şeyde B'de dönüyor mevzular. Buraları çekebiliriz.
Aa yedi.
Lan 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 lan.
Aldım o iki sniper'ı.
We have lost objective Charlie.
Kaldırabilecek var mı?
Şu an
Tamam kaldırdım kaldırdım.
Geliyorum ama.
ayak sesi var burada.
Sağından geliyor, sağ arkandan geliyor.
Vurdum ama bir tane daha mı var? Medik miydi spotladığın? Semih. Tank geliyor buraya.
Evet. Tank geliyor. Tank geliyor.
Tank geliyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kaçacağız.
İki tane assault.
Bayrağı alana kadar göstermeyin. Bayrağı alana kadar göstermeyin. En azından çekelim de adamlar spawn olabilsin.
A sentry kit is available near your location.
Hele assaultlara bak, assaultlara kaçacağız diyor.
Ben geriye döndüm ya.
İsabetli ol.
Evet evet. <laughs> Ben kaçarım abi. Ben sağlıkçı.
B'ye nereye gideceğiz?
Gene geldi bu atlı ya.
B'ye girdim.
Ne yaptın?
Yanımda. Öldüreceğim şimdi. Öldü. Canım az, buraya yattım ben ama.
Yanaşıyorum sana doğru.
Çok ortada bir yerde kaldım ya.
Az bekle.
Eyvallah kankam. Pozisyon nedir? E'ye dönebiliriz. E yakın.
E, E,
Edirne. Edirne.
Arka arka.
Ayak sesi var.
Medic. Bakın. Bir helal be.
Sana sıkıyormuş kanka. Kurtardım seni.
Aynen öyle zaten.
C'den sniper'lar bakıyor. Vahdet gösterme. Canım çok az. Yandım ya.
Gel bana, gel bana, gel bana.
We have taken objective Butter.
Geliyorum bro. At oraya önüne. Adamsın.
Niye? Ben Q'ya basınca niye atamıyorum? Ha atmışım lan.
Delta gidiyor ya. Ne yapalım? E'ye yardım edelim mi? Allah.
Hangi birine gideceğiz?
Aha.
Hangi birine?
Aha.
Ya ne ya? Şaka mı ya?
Vahdet, bir helal Vahdet.
Oğlum ben ne ara birinci oldum lan?
Attım öldüm. <laughs>
Allah razı olsun.
Oğlum o nasıl revive? Kim kaldırdı beni? Herifin önüne kaldırmışlar. Beklemiyordum.
Ben yatıyorum bir yerde. D'den çıkacağız. Yok çıkamıyorum.
Döner mi? Beyler döner mi?
Döner be.
Döner mi kebap mı? Hadi bakayım.
Döner.
Bu espriden sonra dönmez abi.
Ya baba para mı kaldı?
<laughs>
Bu espriden sonra dönmez.
Döneceği varsa da dönmeyecek mi?
Ya.
Oğlum o ne lan? E'den akın akın adam geliyor.
50 kişi geçti.
Medik.
Neredesiniz?
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Direkt.
Kanka can at, gözünü seveyim, bir yere can at, ben üstünden geçerim onu.
Attım attım attım.
Ha.
<laughs> Oğlum ben seni niye göremiyorum ha?
Oğlum. Ya yanına gelene kadar kör mermiden ölüyordum zaten, seken mermiden.
Bir daha attım yanına.
Allah razı olsun bro. Kimi vurdum lan ben? Adamlar çok yakın.
Allah'ım. Burayı gören olsa var ya. Mouse koyarlar yine.
Kim lan bu önümdeki? <laughs> Ne yapıyorsun? Vahdet şuradan geliyorlar, çok yakınlar.
Bir daha var solda.
Vahdet oradan pikleme. Oradan aklın varsa soldan pikleme.
Tamam tamam. Tamam.
Sol, sol galaba, sol galaba.
Ya kim kaldı?
Kaçıyorum kaçıyorum. Çekil lan çekil. Allah belanı vermesin. Senin kimsin?
Benim ben.
Senin.
<laughs> Allah bomba geldi.
Ya abi korkuyorum da öldüm yani.
Hadi hadi hadi, dönüyor dönüyor dönüyor. Nasıl vurdun ya beni? Ha, başkası varmış ya, tüh.
We are losing objective Duff.
Ulan maçın ilk 10 dakikası hiçbir şey yapamadık.
Ben kaçtım vallahi orada.
Sonradan açıldık ya. Demek ki ısınmaya <laughs> ihtiyacımız varmış. Hocam Delta'dan doğdum ama buranın Delta olmadığına yemin edebilirim.
Oha oha. Çok kötü basıyorlar ya adamlar.
Benim içimden geçtiler galiba. Kaldıracaksınız mı lan? Vallahi kaldıracak adam. Hadi kaldır bakalım. <laughs> Seni kaldırayım da beraber bir daha ölelim.
Lan nasıl vurdun lan? Adam bekliyormuş zaten beni vurmak için orada.
Çılgınlık yapıyor.
Mert'ten doğdum abi ben.
Bu çocuk bir çılgınlık yapıyor.
Mert niye yatıyorsun oğlum burada?
Ticket hiç azalmadı ya.
Ya iki tane adam vardı önümde çünkü. Ben geldiğimde kardeşim. Bir de tank bakıyor bu tarafa doğru.
Ben de bizim tanka şey yaptım.
Sen Asok değil misin oğlum? Tank senden korkacak.
Hop. Mirliva araç oynamıyor diyenlere.
Nerede
Ne yapalım? B'den bakıyor.
Nerede o sniper'lar?
Tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor. Kaçın.
Ne tarafta? Ne tarafta? Aha.
İşaretledim, işaretledim.
Orada orada.
Orada orada.
Döndür lan beni, döndür.
We have taken objective Charlie.
Döndür beni. Döndür. Döndür reis. Yardım edeyim.
Oğlum bu bizim önümüzde ne oluyor?
Oğlum.
Vahdet.
Bir geliyorlar var ya, minimap'e baksanıza.
Kan çıktı burada.
We have lost objective Butter.
Lan mortar mı yedik ya? Niye can gitti?
Bir şeyler oluyor ama. Ha.
Abi.
Mortar atıyorlar ya. Adamlar resmen gelmeden önce yumuşatıyorlar bizi. Önce.
<laughs> Bir keşfetme oldu.
Mortarla yumuşatıldık kanka ya.
Döner mi?
Döner kanka.
Aha döner.
Ya bak şey, sonradan biraz açıldık ama başta böyle direkt base RP kadar döndü ya.
Biraz sonradan oldu.
Ama oğlum herifler sadece A B bizdeydi. Baktım aynı anda hem A'yı hem B'yi alıyorlar. Bizim takıma ne oldu bilmiyorum.
We are losing objective Charlie.
Oğlum bu Obreze salacağım ha Allah.
La arkanda arkanda C.
Nerede lan?
Kalaba. C'deler.
Aa, tam adama bakıyordum bitti kanka ya. Tüh.
Tam kafasındaydı be.
Nasip bu işler.
GG GG. İnşallah Nivel gelir. Nivel'e çok. Nivel'e verin lan.
Verdik de ötekiler vermiyor.
Atmosferi çok iyi. Ya Argon da güzel. Argon da seviyorum. Pompalıyla yapılır da. Neyse güzeldi beyler. 5 yıl sonra şas.
Abi ilk elin günah olmaz abi.
O yani tabii bu ısınma turuydu ama olsun yine de sonlara doğru bir keyifli geçti yani maç.
Dur daha yeni başlıyoruz.
Yalan yok.
Şurada 7L'yi görmemiz yok mu peki şimdi?
Zor kankacığım. <laughs>
Ne demek? Ya az little bit inanç ya.
Bu serverda biraz zor bro. Neyse elinize sağlık. Hadi bir sonraki map'te dağıtıyoruz.
Hadi bakalım.